Merhaba sevgili öğrenciler, dokuzuncu sınıf ders kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere şiir ünitesinin önemli bir konusu olduğunu düşündüğüm şiir türlerini anlatacağım arkadaşlar. Konularına göre şiirler hangi isimleri alır? Bu videoda bunları örnekleriyle göreceksiniz. Derse başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam, kanalıma abone olmanız ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmanız arkadaşlar. Yine sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Öyleyse konumuza, dersimize hemen başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun yıllardır, belki de binlerce yıldır insanların her türlü duygusunu aktardığı en önemli edebi tür şüphesiz şiir olmuştur arkadaşlar. Başlangıçtan günümüze kadar çok farklı konularda okunan şiirleri konularına göre beş başlıkla toplamamız mümkündür. Lirik şiir, epik şiir, didaktik şiir, pastoral şiir ve satirik şiir olarak. Şimdi bunları ne oldukları ve örnekleriyle birlikte ele alalım arkadaşlar. Öncelikle lirik şiirden başlayacağız. Aşk, tabiat, özlem, gurbet, vatan, din, ölüm gibi şairdeki duyguları ve heyecanları dile getiren şiir türüne lirik şiir denir arkadaşlar. Lirizmden gelir. Lirizm duygusallık demektir. Lirik şiirde şair okuyucunun duygularına hitap ederek onları etkilemeyi, onları kendi duygu dünyasına çekmeye çalışır arkadaşlar. Eski Yunan edebiyatında şairler şiirlerini lir adını verdikleri bir çalgı eşliğinde okurmuş arkadaşlar. Bu nedenle bu şiirlere lirik adı verilmiştir. Divan edebiyatındaki gazel ve şarkı, halk edebiyatında ise güzellemeler bu lirik şiirlere örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Şimdi de bir lirik şiir örneği görelim arkadaşlar. Karacaoğlan'dan gelsin. Kömür gözlüm ne salının karşımda, gündüz hayalimde gece düşümde. Bir güzelin sevdası var başımda, yar sevdası çetin olur yaradan. Şimdi gençler burada bir aşkından bahsediyor, sevgisinden bahsediyor, sevgilisinden bahsediyor. Yani bir aşk konusu, aşk teması olduğu gibi aynı zamanda sevgiliye bir özlem de var. Bu nedenle buna lirik şiir denilebilir konusuna göre. Geldik arkadaşlar epik şiirlere. Kahramanlık ve savaş gibi konuları destansı özellikler içinde okuyucuya aktararak coşku uyandırmayı amaçlayan şiir çeşidine epik şiir denilmektedir arkadaşlar. Yunanca'da epos kelimesinden türetilmiştir bu sözcük. Zaten destanlara da epope denir arkadaşlar. Biliyorsunuz destanlar kahramanlık temalı hikayelerdir. Buradan da aklınızda kalsın. Olağanüstü nitelikler taşıması epik şiirin en belirgin özelliklerinden birisidir. Halk edebiyatındaki koçaklama, destan ve varsa gibi şiirler epik özellikler gösterir. Epik şiirler arasında bu şiirleri sayabiliriz arkadaşlar. Hemen örneğimiz gelsin.
Köroğlu'ndan gelecek. Biliyorsunuz arkadaşlar, Köroğlu'nun şiirlerinde hep bu tema vardır. Köroğlu'yum metin merde yeğine, koç yiğit değişmez cengi düğüne, cengi savaş demektir. Sere serpe gider düşman önüne, ölümü karşılar meydan içinde. Burada bir meydan okuma, karşı çıkış şeklinde bir tema var. Bu nedenle buna epik şiir diyeceğiz konusuna göre. Yani yiğitlik, kahramanlık, savaş, meydan okuma gibi bir konu olduğu için bu anlamda değerlendirmek mümkündür. Konularına göre şiirlerden geldik arkadaşlar üç. Didaktik şiire. Belli bir konuda düşünceyi vurgulayıp bilgi veren, bir konuda öğüt, ahlaki ders vermeyi amaçlayan, öğretici nitelik taşıyan ve genellikle duygu yönü olmayan şiirlere didaktik şiir denilmektedir. Didaktik arkadaşlar şu demektir: bilgi veren, öğreten, nasihat veren. Dolayısıyla bu türdeki şiirlere didaktik şiir diyeceğiz. Yunanca didaktikos sözcüğünden gelmiştir bu kelime. Peki şairler neden didaktik şiir yazma gereği duymuşlardır? Çünkü arkadaşlar bazen düşünceleri, fikirleri, nasihatları şiir şeklinde aktarmak daha etkilidir. Çünkü şiir bir ahenk içerisinde aktarılır. Bir ahenk içerisinde okunur. Karşı tarafta etkileme gücü daha fazla olacağı için şiirlerin şairler düşüncelerini ve nasihatlarını şiirler üzerinden bu şekilde aktarmayı tercih etmişlerdir. Bu özelliği bu maddede de görebilirsiniz. Özellikle manzum hikayeler, yani şiir şeklinde yazılmış hikayeler ile fabullar didaktik özellikler gösterir arkadaşlar. Hemen örneğimize göz atalım. Ziya Gökalp'in arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde yazmış olduğu bir şiir. Güzel dil Türkçe bize, başka dil gece bize, İstanbul konuşması en saf en ince bize. Şimdi arkadaşlar burada duygulardan, hislerden çok Ziya Gökalp'in düşüncesini görüyorsunuz. Bilirsiniz arkadaşlar, Ziya Gökalp Türkçü bir şairdir. Dilde sadeleşmeyi fazlasıyla savunmuştur. Milli duyguları daha ön plandadır. Burada da Türkçeyi övmek için düşüncelerini şiir şeklinde aktardığını görmekteyiz. Bu nedenle bu şiire didaktik şiir diyebiliriz. Ve geldik arkadaşlar satirik şiire. Toplumun veya kişilerin beğenilmeyen yönlerini açık ya da kapalı bir şekilde eleştiren, onların gülünç yönleriyle alay eden şiirlere satirik şiir denilmektedir. Yani bir nevi satirik şiir eleştiri şiiridir arkadaşlar. Satirik şiirlerin temelinde eleştirel bir tavır yatmaktadır. Bu tür şiirlere divan edebiyatına hicviye, halk edebiyatına taşlama denilmektedir. Arkadaşlar hicvetmek eleştirmek demektir. Taşlama da yine keza aynı şekilde. Eğer divan edebiyatında eleştiri içeren bir şiir varsa buna hicviye denir. Halk edebiyatına ise buna taşlama denir. Hemen Nefi'den bir örnek gelsin. Bana Tahir Efendi kelp demiş. İltifat bu sözde zahirdir. Maliki mezhebim benim zira itikatımca kelp Tahir'dir.
Arkadaşlar diyor ki burada Nefi, Tahir Efendi diye birisi bana köpek demiş. Ama bu benim için bir iltifattır. Bu son derece açıktır diyor. Çünkü benim mezhebime, benim inancıma göre kelp Tahir'dir. Yani köpek Tahir'dir demek istiyor arkadaşlar. Karşı tarafa böyle bir laf söylemiş oluyor Nefi. Dolayısıyla biz buna hicviye yani bir eleştiri şiiri diyeceğiz. Konularına göre de bu satirik şiir olmaktadır. Çünkü birisini sert bir şekilde eleştirmiş. Ve geldik konularına göre şiirlerden sonuncusuna arkadaşlar. E yani beş pastoral şiir arkadaşlar. Pastoral doğa demektir, bunu unutmayın. Doğa güzelliklerini, kır ve çobanların yaşamlarını anlatıp sevdirmeyi, buralara duyulan özlemleri dile getirmeyi amaçlayan şiir türüne pastoral şiir denilmektedir. Pastoral kelimesi arkadaşlar Latince'de çobanlara ilişkin anlamına gelmektedir ve bu kelimenin orijinal hali pastoralisttir. Bu türdeki şiirlerde süsten uzak sade bir dil söz konusudur. Aynısını didaktik şiir için de söyleyebiliriz. Çünkü amaç bilgi vermektir arkadaşlar. Pastoral şiirde de amaç köy yaşamını, doğanın güzelliklerini ön plana çıkarmak olduğu için dil sade bir şekilde kullanılmıştır. Süse çok fazla ihtiyaç duyulmaz. Hemen Kemalettin Kamu'dan bir örnek gelsin. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum. Bu dağların en eski aşinasıdır soyum. Bekçileri gibiyiz ebencet buraların, bu tenha ovaların, bu vahşi kayaların. Görmediği gün yoktur sürü peşinde bizi. Her gün aynı pınardan doldurup testimizi, kırlara açılırız çıngıraklarımızla. Baktığınız zaman arkadaşlar zaten köy yaşamını burada anlatmıştır şair. Zaten şiirin ismi de Çoban Çeşmesi'dir. Tüm içerik, tüm tema köy yaşamına, çoban yaşamına ait olduğu için buna pastoral şiir diyebiliriz. Böylelikle arkadaşlar konularına göre şiirleri gördük. Konularına göre şiirler beş başlıkla sınıflandırılır. Lirik şiir, epik şiir, pastoral şiir, satirik şiir ve didaktik şiir. Bunları sizlere aktardım. Örnekler üzerinden de anlattıklarımı pekiştirmiş olduk. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu, dersimizi beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanala abone olmaktan ve düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Bunlar bizim için son derece önemli. Her türlü olumlu ya da olumsuz düşüncenizi bizlerle paylaşın. Sizleri bir sonraki videomda tekrar bekliyorum. Bir sonraki videoda derste tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.